Merhabalar, Ne Kaybederiz Ki podcast'ine bir kez daha hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. <chuckles> Ben de buradayım bu sefer.
<chuckles> Bir gıcırtıyla uzun süredir Gözde aramızda yoktu.
<chuckles>
Gözde, ne yaptın bu sürede? Yani dinleyicilerimizi bu kadar uzun süre ihmal edecek kadar neydi önemli olan?
Gerçekten sadece götümün üstünde yattım yani. Hiçbir şey yapmadım.
Depresyon.
Yok lan. Yerim de işte yani yoğun işte Christmas'lar falan filan yoğun geçiyor. Ama yani diyemem yani. Birkaç planlar yaptım.
<chuckles>
Korona yüzünden iptal oluyor. Öyle şeyler yani aslında genel hiçbir şey yapmama durumu. <chuckles>
Ya şöyle bir güzelliği oldu. Sen konuşmadın ve ben konuşmadığım süre içerisinde abonelerimiz de arttı.
Oo, yani aslında biz konuşmasak insanlar daha çok seviniyor.
<chuckles>
Onu mu demek istiyorsun?
Gelip dinliyorlar bizi falan. Ama çok ciddiyim yani bu konuda hiçbir şekilde sallamıyorum. Hani sürekli olarak bana Gözde nerede, Gözde nerede? Yani sana zaten ekran görüntülerini de atıyordum. Yani insanlar seni aradı Gözde. Bu çok ciddiyim ya. Bu çok güzel bir şey mesela.
İşte yani bahanem olur en azından bu da çünkü çok fazla sen dürtüyorsun yani ben hani yok müsait değilim diyorum. Ya işte benim de bahanem o insanlar beklesin yani özlesinler diye.
<chuckles> Yani ben gitsem kimse sormazdı. Belki merak etmezlerdi Büşra nerede falan diye. <chuckles>
Sen bir gitmiyorsun, milleti rahat bırakmıyorsun ki bir.
Benim 37 tane falan podcast yayınım var şu anda.
<chuckles>
<chuckles> Podcast'ten sorumlu bakan olmak üzereyim. Yani spontane takılalım demiştik ama spontaneyi belki başka yayınlara, başka bölümlere saklarız. Uzun süredir aslında çekmeyi planladığımız bir bölüm var. Bekarlık versus sevgililik.
Ya o kadar uzun süre ki yaklaşık bir 28 yıl falan süredir bekliyoruz bu podcast'ı çekmeyi.
<laughs> Tam evet gerçekten.
<chuckles>
Ve dedi ki Gözde bana, benim buna cevabım hazır dedi. Hazır Sevgililer Günü de geliyorken çok merak ediyorum cevabını. Bana şimdi avantajlarını, dezavantajlarını say bir sevgilinin olmasını. Yani mesela en aklına gelen avantaj nedir?
Sevgili olmasının mı?
Evet, yani bir ilişkide olmanın şu an, yani in a relationship mevzusunun.
Yani avantajı <chuckles> bu kadar çok düşünmemeliydim aslında. Ya avantajı işte çok fazla yalnız kalmıyorsun. Bu bir yandan dezavantaj da olabilir ama yani ben hani çok yalnız yaşamayı sevmeyen bir insan olduğum için benim için avantaj. Yani yalnız böyle yemek yemeyi sevmem, yalnız gezmeyi sevmem. Çok nadirdir yani. O da alışveriş yaparken çünkü alışveriş monotonlu şeyime, hızıma benim kimse şey yapamıyor senden başka.
<chuckles> Ya.
Yani Onun dışında çok fazla yalnız kalmayı sevmem.
Hı hı.
O yönden iyi oluyor benim için. Hani yalnızlık dediğim böyle hani melankolik bir yalnızlık değil. Yani ben çok yalnızım moduna sevgilim yokken.
<chuckles>
Ama şey hani yani bir şeyler yaparken yani yanımda arkadaşım ya da erkek arkadaşım hani birileriyle paylaşmayı seviyorum. Hani yemek yerken bile yani hani tek başıma yemeği sevmem yani. Onun için iyi oluyor. Onun dışında gerçekten hani biliyorsun ki biraz benim hani pros cons'larım var yani artılar eksiler var böyle.
<chuckles>
<chuckles> Onları biraz daha iyi görebiliyorsun çünkü hani nasıl diyeyim bazen yani çoğu arkadaşın belki sana söyleyemiyor, yakınların hani şey yapmıyor falan böyle hani umursamıyorlar yani söylesem de söylemese de değişmeyecek falan gibisinden. Hani kendi artılarını eksilerini görüyorsun gerçekten. Çünkü hani güvendiğin sürekli birisi o yanında olan birisi sana hani yani aslında sen bunu yanlış yapıyorsun Gözde hani yani bu senin yani eksiklerinden birisi deyip hani kendini o anlamda biraz geliştirebiliyorsun.
Hımm. Bana böyle dese ayrılırım. Senin eksiklerin bu Büşra falan.
<chuckles>
Ya ne oluyor?
Yani eksiklerin derken yani hani bazen mesela işte çok fazla düşünüyorsun. İşte ne bileyim çok şöylesin, böylesin falan filan. Hani biraz daha kendini böyle ne bileyim dengelemeye çalışıyorsun.
Hı hı.
Hani dışarıdan birisi bakıyor. Hani sürekli birliktesin çünkü ve hani gözlemleyebiliyor.
Hı hı.
Aynı şekilde karşı taraf da öyle yani bence.
Arkadan ses geliyor mu?
Yo.
Ha tamam.
Ondan sonra ve biraz da yani eğer birlikte yaşıyorsan ekonomik anlamda yardımcı oluyor yani.
<chuckles> Ya ekonomik anlamda bence çok güzel bir şey dediğin şey ama şu da var yani sadece in a relationship mevzusu aynı zamanda evli olmak vesaire. Bilmiyorum tabii ki bu aşık olduktan sonra değişiyordur ama ben birisiyle ortak banka hesabım olduğunu falan düşünemiyorum. Bu beni çok geriyor. Anladın mı?
<chuckles>
Ortak bir hesabım olması. Yani bir şeyleri ortak kullanma mevzusu beni çok geriyor böyle aktif falan.
Yok ama yani şöyle olacak. Senin bir hesabın olacak. Ortak yaptığınız hesap ortak harcamalar olacak. Yoksa hani yani bütün ya
Niye ortak harcıyoruz? Ben buzdolabında kendime iki raf ayırırım mesela. O kendisine iki raf ayırır. Herkes onu doldurur. Benim aldıklarımı kullanmasın mesela.
ha, yok öyle bir şey olmaz.
<laughs>
Onu ben yapamam. Onu ben yapamam yani.
Mesela banyo lavabo
Çünkü ben abi yemek güzel yapamıyorum yani. Benim zaten o iki raf boş kalır zaten yani.
ya şey mesela böyle banyoda lavabonun iki kenarında iki tane de böyle sıvı sabun şeyi olsun. Yani kabına kadar benim olsun benimki, onunki ayrı olsun falan yani.
<chuckles>
Bence bu çok mantıklı. <chuckles>
Yok, o kadar da değil, yok. Yani bu bir eksi değil.
Ben çok
İnsanları yanlış şey yapma yani. Bu bir eksi.
Ben bireyselliği çok yükselmiş bir çocuğum.
<chuckles>
<chuckles>
Aynen. Sen tek çocuk olduğun için evet.
Ya evet bak bundan dolayı da olabilir.
<chuckles>
Bu arada yani ben gerçekten 40 yıllık bekara doğru adım adım ilerliyorum gerçekten yani inanılmaz. Ama bu benim seçimim bu arada hani böyle biri olsun da olmadı tadında bir şey değil. Ama yani gerçekten hani ben birisiyle bir şey paylaştığımın hayali bile bende bir afakanlar, bir böyle kurdeşenler falan döktürttüğü için şey yapıyor.
<chuckles>
Hani şey için isterdim böyle 7/24 ihtiyacım olduğunda beni övecek. Hani böyle onu belirli görevler böyle şey yapacağım. Bir şey mi denedim? Ay çok güzel oldun falan diyecek. Ben sana bir kere daha aşık oldum falan diyecek. Böyle şeyler için böyle eğitip hani o şekilde tutmalık olabilir. Bu bir avantaj mesela. <chuckles>
Yani dediğim gibi hani çok artıları var ama eksileri de çok tabii yani hani. Ama yani <unintelligible>
Ne mesela eksi? Aklına gelen en büyük eksiği bir söyle.
Yani başka bir insanla uğraşıyorsun yani başka bir hani hiç tanımadığın, senden olmayan, senin kanından olmayan hani yani nasıl diyeyim hani ablan, annen falan filan böyle akraban falan olsa hani mecbur katlanacaksın ama hani başka bir insan yani ona katlanmak zorunda kalıyorsun.
Katlanma. <chuckles> Ayrıl işte o noktada. Sevgililer Günü öncesinde herkes... Hayır ben bu arada bunu David ve senin için söylemedim. <chuckles> Lütfen David bizi şu anda dinliyorsa lütfen yani.
<chuckles> Dinlese de anlamaz zaten de.
<chuckles> Ama şey yani bazı insanlar da sırf bak mesela sen hani sevdiğin için sen bir şey hani sevmesen devam etmesen zaten içinde olmazsın ama bazı insanlar da sırf mesela benim var o şekilde arkadaşım anladın mı?
<chuckles>
Yalnız kalamadığı için yani böyle ailesinden ya da yakın çevresinden sevgi göremediği için kendisine ilgi gösteren herkese direkt sevgililik evresine geçiyor. Ve bu tabii ki çok yanlış bir şey yani bu duygusal açlık. Bu o kişiye de karşıdaki kişiye de mesela haksızlık. Dolayısıyla sırf bir şeyin içinde olmak için olmamalı bence kimse.
Yani yok hani benim hani katlanmak zorunda dediğim şeyler tabii ki de hani mükemmel katlanamayacağım bir şeyse zaten hani uğraşmazsın ama mesela hani değişik huyların oluyor, değişik anlayışların oluyor, bakış açıların oluyor.
Hı hı.
Hani bir şekilde hani şey yapıyorsun böyle hani nasıl diyeyim alttan almak da değil ama hani görmezden gelmeye çalışıyorsun. Bir süre belki değiştirmeye çalışıyorsun. Ben onu çok yapıyorum. Sonra beceremiyorsun falan yani.
Ama işte değiştirirsen o kişi o kişi olmaz herhalde artık.
<chuckles>
Yani senin sevdiğin kişi olmaz o zaman.
Yani tabii o da var ama yani hani bazı şeyler var hani kişiliğini değiştirmeyebilir ama mesela dağınıklığını değiştirmeye çalışabilirsin. <chuckles> Böyle şeyler.
<chuckles> O da seviyorsa mesela birazcık kendisini yontmalı senin için.
Hı hı. Aynen. Yani bahsettiğim öyle şeyler yani hani mükemmel katlanılmaz şeyler değil yani. Hani
Ya,
Öyle ufak tefek şeyler yani. Bazen hani birikiyor birikiyor büyük sorun oluyor ama aslında çok küçük şeyler yani. Yani dezavantajları o genel olarak hani farklı bir insan, farklı kişilik ve aynen sürekli göt götesin yani.
Farklı bir varlık.
O şey oluyor yani batıyor bazen bir şeyler yani. Hani bunu da şöyle koymasan, şu tabağı da şuraya koymasaydın iyiydi, bu sola koysaydın biraz azıcık falan gibi.
Ya şey.
Tabii bu biraz benim overthinking de olduğu için ben de biraz <chuckles>
<chuckles> Overthinker Meltem yani inanılmaz. Ama bir şey söyleyeceğim, o bende de var. Bence bu herkeste var. Çağımızda hele bence herkeste olan bir şey. Bu normal bir şey. Onda overthink yaptığı konular vardır tabii ki.
O genelde çok late yani çok genelde hani çok underthinking yapan birisi. O zaten
<chuckles> Baremin altında kalan thinkingler.
<chuckles>
<chuckles>
Aynen. Ya onun için zaten ben hani bazen sinir oluyorum. Hani ya ne olacak ya falan gibisinden böyle. Onun kafası. Benim de aman yapalım şöyle olsun böyle olsun. Bazen hani çok fazla böyle sorumluluk aldığımı şey yapıyorum, hissediyorum.
Hı hı.
Onun için böyle ama tabii ben de bazen abartabilirim.
Ay kapı çaldı ama gidip bakmayacağım.
<chuckles>
Evdekiler bakar diye düşünüyorum.
<chuckles> Kız alışveriş yaptığım bir şeyler olmasın.
Mesela evet, alışveriş yaptığım bir şey. Ben bakmayacağım.
Ha,
Evdekiler baksın ama işte görüyorsun yani kargo geliyor bir tek bana geliyor mesela, anladın mı?
ha, okey. Tamam.
Şimdi birisiyle olsam o kendine bir şey mi aldı?
<chuckles>
Hani bana diyeceğim. O bana hani bana dediğinde kavga çıkaracağım.
<chuckles>
Ben bir de sana bir şey mi almam gerekiyordu diye. Yani bu konuda gerçekten çok bencilim ve asla iyi bir şey olarak söylemiyorum. Avantajı şu şekilde olabilir. Yani bekar bir insan olarak avantajını şöyle söylüyorum. Ben stres topu olarak görüyorum. Bence muhteşem stres topu olur. Çünkü ben arkadaşlarımı çok seviyorum.
<chuckles>
Mesela arkadaşlarım stres olduğumda germek, böyle didiklemek falan istemem. Ama onu didikleyecek birisi olarak görebilirdim. Mesela anladın mı?
Yani onu çok sevmeyeceksin arkadaşların kadar.
Muhteşem bir stres topu. Ama hayır, onu baştan öyle yetiştireceğim.
<chuckles>
Yani onun işe alım amacı o olacak, anladın mı?
Ha.
Didiklenmek yani o bunu bilecek. Zaten genellikle taraflardan bir tanesi daha didikleyici olunca bence o şekilde daha iyi yürüyor ilişki. Ben herkesin her iki tarafın da çok minnoş, çok böyle pozitif, pastel pembe olduğu bir şey görmedim.
Yani zaten olmamalı yani çok boktan iciş biciş bir şey olur yani.
<chuckles> Ay çok tatlı ya falan diye böyle.
Gıcık. <chuckles>
Ya bu arada bir dakika paket geldi, bir dakika dur onu şey yapayım. Hah, bunları kesmeyeceğim. Paketim geldi. Tüm dinleyicilerimiz de duysun.
<chuckles>
İngiltere'de giyeceğim. Gerçekten bu arada bir şey söyleyeyim mi? İngiltere'de giymelik elbise aldım.
<chuckles>
Evet, gerçekten.
Ya o kadar çok İngiltere'de giymelik bir şey alıyorsun ki korkuyorum Türkiye'de giyecek bir şeyin yok diye yani.
<chuckles> Hayır, gerçekten onu İngiltere'de giymelik aldım ya ama İngiltere'de giyeceklerim mesela çok şekillendi son yıllarda.
Gerçekten. <chuckles>
İyice kafamda onu oturtabildim. Ama bu İngiltere'ye gelme mevzusu vizeydi, şuydu buydu. Bunların hepsini gündemimizi tartıştığımız goy goy meselesinde konuşuruz.
<chuckles>
Şeye geri dönüyorum. Yani peki mesela böyle şey gibi kısıtlamalar oluyor mu? Yani ben hep maddi açıdan bakıyorum işte daha fazla harcama artık falan. Hani ortak bir şeye para yatıralım birlikte falan. Ben bunlara gelemem. <chuckles>
Yani onun tarafından asla olmuyor. Bazen benim tarafımdan ya çok aslında birbirimizin harcadığı paraları şey yapmayız. Çünkü ikimiz de mesela güzel yemek yemeyi ya da ne bileyim güzel böyle bir şeyler hani kaliteli şeyler giymeyi falan filan hani arada sırada sürekli değil tabii ama hani çıkıp bir yerlerde bir şey yemeyi falan filan seviyoruz.
Kanye ve Kim Kardashian çifti gibiler arkadaşlar.
Em,
O kadar.
<chuckles> ben sadece şeye uyuz oluyorum.
<chuckles>
Yani onun mesela yani moda anlayışını çok fazla sevmiyorum.
<chuckles> Dinleyici diyecek ki şu anda mesela ya sen nesini seviyorsun bu çocuğun?
Yani gidiyor random böyle acayip acayip bir şeyler alıyor kendine üstüne. Diyorum keşke buna para vermeseydin yani. <chuckles>
Erkeklerin ama çoğunluğu o şekilde değil mi ya?
Evet, onun için birçok alışverişini beraber yapıyoruz zaten.
Şey de kötü bir şey yani aslında o insan ailesi de senin hayatına giriyor ve bunu seçemiyorsun.
<chuckles> Yani tabii canım.
Ya iyi anlaşamıyor olabilirsin. Mesela bu ekstralar mevzusu da beni birazcık geriyor. Yani kendisini çok seviyorumdur. Ama mesela ailesi tamamen benim hayat görüşüm, her şeyime falan tam zıt noktada yer alıyordur. Uğraş bakalım. Uğraş bakalım.
O aslında biraz şans, biraz da şey ne kadar böyle ailesine bağlı olduğuyla şey yani alakalı bir şey.
Kesinlikle rulet yani.
Yani hani sürekli görmüyorsundur ailesini. Ayda yılda bir katlanırsın falan böyle. Ama yani sürekli gördüğün zaman ve sevmediğin bir aile ise sıçtın yani.
Of. <chuckles> Şey yanımıza taşınıyorlar falan böyle anında.
<chuckles> <chuckles>
Ay bilmiyorum. Peki
Ha, benimki öyle diye söylemiyorum. Ama yani olası durumlar böyle.
yani artıları eksilerinden fazla diyemediğimiz bir noktadayız diyebilir miyiz Gözde Karakurt? Yani böyle her ikisi de eşit gibi. Sanki kiminle tamamen böyle bir Rus ruleti gibi, tamam mı? Yani kiminle birlikte olduğuna göre değişir. Bir de böyle bir süre sonra karakteri de değişebilir, anladın mı? Mesela bazısını X noktasında seviyorsun ama birkaç yıl sonra işte siyasi görüşü değişiyor, atıyorum. Daha muhafazakarlaşıyor veya hayatı keşfediyor. Çok daha konservatif mi deniliyor, bir yapıya bürünüyor falan. Yani böyle insan sürekli gelişen ve değişen bir şey olduğu için neye ne gideceğini bilemediğin bir varlık aslında.
Aynen.
Böyle bebek yetiştirmek gibi falan bir şey bence aynı şey.
<chuckles> Ya genelde onu biraz böyle baştan anlayabilirsin gibime geliyor sanki. Çünkü böyle hani biraz böyle konservatif bir ailede yetişmiş falansa işte görüşleri falan ve hani okey hani çok fazla hani şu an genç olduğu için belki hani ortaya çıkmıyor ya da ne bileyim çok böyle şey umursamıyor ama yaşlandıkça böyle daha böyle konservatif ya da dindar demeyeyim ama böyle daha böyle şey olabiliyorlar. Spiritual yani daha böyle ruhsallaşıyorlar falan böyle o tarz insanlar.
Ben öyle mi olacağım yoksa?
<laughs> Kızım sen konservatif aileden mi geliyorsun ya?
<laughs>
Öyle bir şey mi?
Hayır. Yok hayır. Ben galiba konservatifin kelime anlamını bilmiyorum.
<laughs> <chuckles>
<laughs>
Yani onu bence biraz anlarsın gibime geliyor sanki yani.
Ya bilmiyorum yani böyle bir şey çok var. Hani böyle filmlerde falan hep diyorlar ya, aa 10 yıl önce aşık olduğum adam hiç değil. <chuckles> Mesela.
Yani belki şey hani böyle bir aile olduktan sonra değişiyordur. Hani bir çocuk falan olunca ne bileyim hani ortaya bir şey daha gelince yani bir canlı daha bir çocuk yani gelince belki hani biraz daha duygusallaşır, bir şey değişir ama bu yani iki taraflı hani bu kadında da olabilir, erkekte de olabilir ama
<chuckles> Kadınlar hep haklıdır diyor.
<chuckles> ama kadınların zaten hani şeyi var, hormonal şeyleri var yani hani excuse'ları var yani hani biz diyoruz ki tamam yani biz daha duygusallaşıyoruz bu bizim hormonlarımızdan dolayı yani.
<chuckles>
<chuckles> Erkeklerin öyle bir şeyi yok ama.
Yani bir gün böyle bir bakıyorsun seni böyle diyor ki ya Gözde burası benim basta artık öğle yemeğini Eyfel'de yiyelim diyor. Ve böyle bir yıl sonra aynı gün diyor ki kalk kız soğan doğra. <chuckles> Yani bunun aklına ne yapabilirsin ki böyle bir değişim?
<chuckles>
Tabii ki insanın kendi yaşadıkları şeyler vesaire de değişiyor ama bana göre zaten bir ilişkide olmanın en büyük negatif avantajı, dezavantajı. Ben bugün Türkçeyi unuttum. Seninle konuşmaya konuşmaya Türkçeyi unutmuşum.
<chuckles>
Buradan bunu anlıyoruz. En büyük dezavantajı gerçekten bilmediğim bir varlık. Yani kendi yolculuğun yetmiyormuş gibi başka birisinin de aslında yolculuğuna eşlik etmek bu.
Tabii canım.
Değerli bir şey ama ancak senin gibi bence olgunluğa erişmiş kişilerin kesinlikle yapabileceği bir şey.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Yani böyle benim gibi hala çocuk kalmış olan insanların asla beceremeyeceği bir şey diye düşünüyorum.
<chuckles>
Kısmetlerimi bekliyorum. <chuckles>
<chuckles> Yani daha olgunlaşamamışım dedikten sonra kısmetlerimi bekliyorum diyorsun.
<coughs> <coughs> Ben bu sırada korona oldum gördüğünüz gibi arkadaşlar.
<chuckles>
Ya şey yani gelsinler, ben reddetmekten hoşlanıyorum.
<chuckles> <chuckles>
<laughs> Bir söylesene bakalım avantajlarını, dezavantajlarını ben ona göre düşüneceğim.
<chuckles>
Peki böyle burada bir tane bir YouTube programında bu çok kullanılıyor. İlişki Testi diye bir programda. Bunu sana sormak istiyorum. Tabii cevap vermek istemezsen verme. Fış dedin bir özelliğini değiştireceksin. Bu hangi özelliği olurdu?
Yani, sanırım biraz daha şey, umursayan birisi olmasını isterdim.
Ya bu en büyük umursamazlığı neydi?
Yani, beni umursamayan değil, genel anlamda böyle mesela unutur bir şeyleri, ondan sonra derim ki, hani, "Bak şunu şurada şunu yapacaktık."
<chuckles>
Hani, ne bileyim, hani, elektrik faturası ödenecek falan. "A, o bugün müydü ya?" falan böyle. Hani, ben takip etmek zorunda kalırım falan böyle yani.
<laughs> Umarım bu ses tonuyla söylüyordur.
<chuckles>
<laughs> <chuckles>
O tarz şeyler yani. Hani, genel anlamda biraz daha nasıl diyeyim, olayın içinde olmak, yani, bak burada, hani, işte, ne bileyim, a, kira yarın mıydı falan gibisinden böyle.
<laughs> Spontane bir hayatınız var.
O tarz şeyler. Yani bir dürtmeden bir şey <chuckles>
<chuckles> Bayıldım yani. <chuckles>
O tarz şeyleri değiştirmesini isterdim. O da, hani, o da şey için yani biliyor ki, hani, ben zaten hepsini günü gününe biliyorum.
<chuckles>
Hepsini şey yaparım yani otururum böyle takır takır sayarım ona. O da onu bildiği için sanırım şey yapıyor, hani, çok fazla umursamıyor. Yani bu benim yüzümden de olabilir ama yani bu yüzden çok tartışıyoruz ama değişmiyor yani.
Hımm.
<chuckles>
Peki sence o sende neyi değiştirmek ister? Bu tarz böyle çok şey olmanı mı, lider ruhlu olmanı mı?
Evet.
<chuckles>
Lider ruhlu değil de ben onu bazen böyle şey yapıyorum işte hani <laughs>
Dövüyor. <laughs>
Ya, işte tam tersini ister o da büyük ihtimalle. Çünkü hani ben çok böyle fazla düşündüğüm için şunu şöyle yapalım, bunu da böyle yapalım mı? İşte bir şeyi bitiriyoruz böyle diyor ki tamam diyor bundan başka bir şey yok değil mi diyor. Hani bitti diyor yani bitti. Ondan sonra ben başka bir şey çıkıyorum. Aslında şunu da yapabilirdik, şunu da edebilirdik. Şunu şöyle yaparsak böyle olur falan gibisinden. Ondan sonra diyor ki yani bir dinlen, bir kafanı dinlendir yani hani bir otur. O da onu isterdi sanırım diye düşünüyorum. <chuckles>
<laughs> Ya muhteşem. Peki çok özel olmayacaksa Sevgililer Günü'ne dair bir plan yaptınız mı?
Valla bugüne kadar hiçbir şey yapmadık.
Ha, yani kapitalizme karşı geliyorsunuz.
Yapmayız. Aynen, yapmayız da diye düşünüyorum. Tek yaptığımız şey yani ona da hani geçen sene falan çıkamamıştık zaten koronadan dolayı.
Yemek.
Aynen bazen yemek şey yapıyoruz ama evde de yani evde de olunca güzel bir yemek yiyoruz yani. Hani o gün yemek pişirmiyoruz ama dışarıdan yemek söylüyoruz falan böyle.
Ha, sen yemek pişiriyordun. <chuckles>
Yo o pişiriyor.
Anladım. O zaman yavaş yavaş kapatalım mı?
<chuckles> Olur. <chuckles>
Çünkü benim daha fazla söyleyecek bir avantaj veya dezavantaj kalmadı. Her şey geliyor dolaşıyor.
<laughs>
Ben burada her şeyi bokluyormuş gibi oluyorum.
Yani bir dezavantaj, bir avantaj yeter.
Gerçekten öyle.
<chuckles>
Yani ayrılmayın, biraz daha bekleyin. 14 Şubat dahil olmak üzere. Sonrasında bakarsınız diyorum. Benim tüm sevenlere cevabım bu. <chuckles> Hepimizi sosyal medya hesaplarından ve Spotify'dan takip etmeyi unutmayın.
<chuckles>
Sizi çok seviyoruz.
Ben de seviyorum.
<chuckles> Evet, özellikle Gözde'den bunu duymayı istiyorlardı.
<chuckles> <laughs> Hadi baybay.
Bye bye.